Sevgili dostlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Nefes misafir, can misafir, öfke misafir, sevgi misafir, düşman bile misafir. Her şeye canını sıkma, üzülme ey gönül. Ne bu dertler kalıcı, ne bu ömür. Sen yoran nefsin. Lütfen onlara inanalım. Her, her şey Allah'ın takdirinde aziz kardeşlerim. Sekiz halde melekler sana şöyle dua eder. Bir, namazda ilk safta durduğunda, namazdan sonra mescitte oturdukça, hasta ziyareti sırasında Allah yolunda dua edenlerle aziz kardeşlerim. Cebindeki parası kadar değil, kalbindeki merhamet kadar zengindir insan aziz kardeşlerim bu alemde. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim aziz dostlar. Sevgiyle selamlıyorum hepinizi. İnsanı ateş değil, kendi gafleti yakar. Herkeste kusur görür, kendisine kör bakar. Neye nasıl bakarsan o da sana öyle bakar aziz kardeşlerim. Hazreti Mevlana ne güzel anlatmış. İnsanı ateş değil, kendi gafleti yakıyor bu alemde aziz kardeşlerim. Dinlemeyi bilirsen dilindeki mana başka, görmesini bilirsen gözdeki mana başka. Durup da düşünürsen özdeki mana başka. Eritip varlığını sevgiyle yoğurduğunda o zaman görürsün ki bizim her şey Yüce Allah'ın takdirinde aziz kardeşlerim. İnsan niyet ile nasip arasında bir çizgide yaşıyor aziz kardeşlerim. Rabbim niyetimizi salih, nasibimizi hayır eylesin aziz kardeşlerim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Aziz dostlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim aziz dostlar. Ey güzel Allah'ım, bizleri şu kısa ömrümüzde dua alan, gönül alan, hayırlı ameller işleyen kullarından eyle. Amin, amin, ecmain. Hak yolunda hizmet eden kullarından eylesin aziz Allah'ım bizleri ya Rabbi. Ne güzel ikramdır insanın insana zaman ayırması aziz kardeşlerim. Lütfen sevdiklerimize zamanımızı ayıralım, dertlerimizi paylaşalım ve dertlerden bu şekilde ancak kurtulabiliriz aziz dostlar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Sevgili aziz kardeşlerim, güven çok ince bir çizgidir. Onu kalınlaştırarak kırılmasını engelleyen tek şey iki taraflı olmasıdır aziz kardeşim. Güven iki taraflı olursa her zaman güçlüdür ve sevgi, muhabbet artar aziz kardeşlerim. Fuzuli ne güzel anlatmış.
Birilerini senin yaptığın iyiliğin farkında olmasa da hiç üzülme aziz kardeşim. Hak katında o iyiliği yapmaya layık olman yeter sana. Ne güzel anlatmış Zeynel Abidin'i Radıyallahu anh aziz kardeşlerim. Cömertliğin sonu saadettir aziz kardeşlerim. Yalancılığın sonu ise rezalet, doğruluğun sonu ise selamettir demiş Hazreti Ali radıyallahu anh. Allah onundan razı olsun. Allah var, gam yok aziz kardeşlerim. Cömertlik her zaman en güzel fazilettir aziz kardeşlerim. Boş ver mükemmel olmayı, gerçekçi ol, boş ver gösterişli olmayı, sade ol. Boş ver herkesi memnun etmeyi, kendin ol ve boş ver haklı olmayı. Aziz kardeşim, mutlu olabiliyorsan ne güzel, hak yolunda mücadele edebiliyorsan ne güzel senin için. Aziz kardeşlerim, iyilerle gezersen alırsın mertebe, kötülerle gezersen dönersin merkebe. Hazreti Mevlana ne güzel anlatmış. Bizleri iyiyle, iyi dostlarla, iyilerle gezmeyi nasip etsin aziz kardeşlerim Allahu Teala. Bir kalp sızısı çekerim derinden, beni anlamayan benliğim gibi, ne çare, her varoluş yokluğa gebe, bedenlere sığmayan ruhlar gibi. Sevgili dostlar, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bu şiirim sizlere gelsin aziz kardeşlerim. Varlık alemi çarelerle doludur aziz Müslüman kardeşlerim. Fakat Allah kaçı, kapıları açmadıkça hiçbir çaren yoktur. Allah bize güzel kapılar açsın aziz Müslüman kardeşlerim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Yine bu şiirimi sizlere hitap ediyorum aziz kardeşlerim. Varlığındaki sonsuzluk deryasındayım. Işık yıllarından kopup gelmiş gibi benliğimin bensiz rüyalarındayım. Okyanuslarda uçan korkusuz martı gibi. Sevgili dostlar, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun.